Değerli başkan yardımcılarımız,
Hikmet Kesaminis.
kütüphane binası hayata geçmiş olacak. Bildiğim kadarıyla yaklaşık 20 milyon liralık falan bir yatırım söz konusu olacak. Çok da hızlı bir şekilde başlamış olacak. Belki bizim meclis kararımız sayesinde de bu hıza biz de bir katkı vermiş olacağız. İçimiz müsterih olsun. Şu haliyle de birçok ailemize faydası ve yararı olacağını düşünüyorum. Müracaatları da biliyorsunuz, belirli kriterlerimiz var. 67-68 civarında puanlama sistemi var. Vatandaşımız işte formları dolduruyor bilgisayar üzeri, internet üzerinden. Orada bir puanlama yapılıyor. En çok ihtiyaç duyandan en az ihtiyaç duyana doğru yapılan sıralama neticesinde öğrencilerimize bu eğitim yardımlarımızı ulaştırmış oluyoruz. En sonda ve hala çeşitli yerlerde devam etmekte olan yangın afetleriyle karşı karşıyayız. İlimiz ve hatta ilçemiz de bu süreçlerden etkilenen yerler içerisinde yerini aldı. Ben öncelikle cansiperhane çalışan bütün itfaiye teşkilatlarına yürekten teşekkür ediyorum. Biz de Pamukkale Belediyesi olarak zaten biliyorsunuz hazır kıta her zaman, yani o güzel günlerde hiçbir derdimiz, tasamız, sorunumuz yokkenden itibaren biz bütün hazırlıklarımızı yapmış bir şekilde her zaman bekliyoruz. Gerek sosyal market yönümüz olsun, gerekse de fen işleriyle ilgili personelimiz olsun. Biliyorsunuz bir bu gibi afetlerde acil müdahale ekibi de kurmuştuk. 20 kişiden müteşekkil Pamukkale Arama ve Kurtarma ekibinin uzun süredir eğitimleri devam ediyordu. Bir yılı aşkın bir süredir çeşitli eğitimler almışlardı. Bu arkadaşlarımızın da karşılaştığımız yangınlarda çok hızlı şekilde organize olup geldiğini de gördük. Bununla da gurur duyduk açıkçası. Yine en son işte bizim de Seyir Tepesi'ne yaklaşık 7 kilometre mesafede, Teleferik Dağbaşı Yaylası'na yaklaşık 3,5-4 kilometre mesafede alevler yükselmişken o gece yine sokakta bizim çöp toplarken gördüğümüz personelin ellerine kürek, kazma, tırmık gibi malzemeleri alarak Hatırladığım kadarıyla 70 civarında personelimizin çok hızlı bir şekilde olay mahalline intikal ettirdik. Kavaklar ve Arifatalar mahallelerinin ihale süreçlerinde teklif verme sürecini tamamlamış olduk. Buradaki komisyondaki üye arkadaşlar yine değerlendirmelerini yapacaklar, evrak tetkiklerini yapacaklar. Tahmin ediyoruz ki bir hafta gibi bir süre içerisinde bu konuda netleşmiş olur. İnşallah orada da bize teslim edilen alanlara hızlı bir şekilde girmiş olacağız. Yine aynı zamanda 22 Ağustos'ta, yani bu ay içerisinde nasip olursa yağlı güreş spor organizasyonumuzu hayata geçirmeyi planlıyoruz. Geçen sene yapmayı arzu ediyorduk ama pandemi koşulları nedeniyle bunlar iptal edilmişti. Yine birliğe ve federasyona sorduk herhangi bir iptal söz konusu mudur diye. Orada alınan kararlara göre yağlı güreş organizasyonlarının, o spor organizasyonlarının devam etmesi şeklinde de bir karar alınmış. Türkiye'nin farklı farklı yerlerinde de bu spor etkinliği şu anda gerçekleştiriliyor. Biz de eğer çok farklı bir gelişme olmazsa bu ayın 22'si itibariyle bu spor etkinliğimizi gerçekleştirmeyi planlıyoruz. İki arkadaşımızın bulunmadığı tespit edilmiştir. Bu arkadaşlarımız